Yine o sessiz sokaklar, yine gecenin geç saatleri, yine ailelerimizle buluşma, tanışma, dertleşme heyecanı, hüzünleri sevince dönüştürme umudu, yürekleri dağlayan Van depremi mağduru Yılmaz ailesi. Dört çocuk, yıkık dökük küçücük bir ev, zorluklara karşı yaşam savaşı. Kapılarını çaldık gecenin geç saatlerinde, yanlarında olmak istedik, ortak olmak dertlerine. Fatma Hanım, hayırlı geceler, nasılsınız?
İyi, sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, siz Nevin Hanım'ı çok bekliyormuşsunuz, çok görmek istiyormuşsunuz.
Evet, evet.
Bu akşam buluştunuz, bu gece.
Evet. <laughs> Buluştuk ama çok sevindik. Hoş geldi o kendisi ekibiyle beraber.
Hoş bulduk, sağ ol.
Başka?
Hmm.
<laughs> Nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz? Güzel bir gece, mübarek bir gece.
Vallahi, ha vallahi çok güzel bir gece. Allah güzellikleriyle zaten bize gösterdi.
Amin. Ah.
Nevin Hanım'ı da <laughs> gelmesiyle daha çok bir mutlu oldum.
Evet, bayağı sevindiniz siz değil mi?
Evet, gerçekten çok
Sen beni niye
Heyecanlandınız da.
heyecanlı.
görmek istiyordun?
Bilmiyorum yani geldiğimden beri oturmuştuk.
Ha?
Biz e, şeye gittik, büyük belediyeye gittik.
Hı.
Orada sabahtı, saat dokuz falandı. Ben e, yemek e, yiyecektik aşağıda. Ben şeye, oradaki görevliye dedim, dedim burada yemek yiyecek yer var mı? Dedi aşağıda kantin var. Ben de, de dedim e, çok pahalı mı? Dedi evet. Baktım orada görevli dedi ki dedi şeye git. Bak burada yemek yiyecek, gidin orada yiyin. Ben de kardeşim gittik yemek yedik. Şöyle e, şey, eşinin e, fotoğrafını dedim keşke ya e, bu şeyi görseydik, milletvekilimizi bunu görseydik ya da keşke hanımını görseydik. İkisini Allah bir arada göstermeye ya nasip etsin, hangisi olursa artık. Birden baktım muhtarımız sabah e, saat ne sabah değil öğlenden sonra bana dedi Nevi Gönçe gelecek size. Ben artık heyecandan buraya geldim oturdum. <laughs> Daha ne yapacağımı bilmedim.
Çok istemişsiniz demek ki, orada duanız kabul olmuş.
Evet. Evet. Çocuklar geldi, dedim çocuklar ne, e, şey bizim belediye başkanı hanımı gelecek. Onlar dedi ana şaka yapıyorsun. Dedim valla cidden muhtar amca bana dedi. <laughs> Çok sevindim artık heyecandan ne yapacağımı bilmedim. Artık oturdum. <laughs> <laughs> Ondan sonra işte.
Evet, sonunda buluştunuz ama.
Aa, evet, buluştunuz ya Rabbi çok şükür işte <laughs> karşımda görüyorum.
Evet. Bu gece güzel bir gece. Biz
Evet.
Ecek amin.
e, sizi dinlemeye geldik. E, Nevin Hanım da aynı şekilde. İnşallah dertleşeceğiz, biraz sohbet edeceğiz. Beş tane çocuğunuz var öncelikle.
Evet.
Birbirinden sevimli hepsi maşallah.
Ne
E,
Teşekkür ederim.
zaman geldiniz siz buraya?
çok
Biz hemen altı ay var ya yok öyle,
Altı ay mı?
öyle bir şeydir gelmişiz.
Nereden geldiniz onu da.
Biz Van'dan geldik, depremden dolayı geldik.
Hı hı. Beş çocuk da okuyor değil mi?
Versinler. Evet, beşi de okuyor.
Siz niye yatılı vermeyi düşünmediniz mi?
İşte hayır, ben çocuklarımdan ayrı yaşayamam ki.
Hayır, yaşayamazsınız da mesela bizim e, burada Ankara bölgesinde yatılı bölge okulları var. Orada hep böyle depremden gelen ve kalan, sonra tatillerde ailesinin yanına giden hem genç kızlarımız var hem e, erkeklerimiz var yani. Çok da iyiler, rahatlar. Aslında sen de öyle bir yöntem izleyebilirdin. Hep
Valla evleri gelmeyenler bazıları gelmedi. Hani konteyner onlara yetti. Çocuklarını gönderdiler okumak için ama ben beş taneydi.
Hı.
Ben hangisini göndereyim? İnsan tam tersine hasretinden ölür.
Ha.
Gerçekten yani bir saat gecikseler ben içeride neredeyse kafayı yiyeceğim. E dayanamam valla ben yani kendileri de biliyor.
Allah Allah.
Bir saat onlar bir yere gitti zaman gecikti zaman ben içeride neredeyse deli olacağım. O gün biraz bunlar işe e, kağıt falan gitmişti toplamaya. Bir saat geciktiler, ben neredeyse deli oldum. Çocuk kaçtı dedi ana kafayı yiyecek, gelin çabuk gelin içeriye. Ben dayanamam onlarsız.
Okumuyorlar mı peki çocuklar?
Ha?
Okuyorlar mı?
Valla üçü de beşi de okuyor.
Hem okuyorlar hem de çalışıyorlar, evi
Beşi de okuyor değil mi?
Ha valla.
geçindiriyorlar.
Hele beşi de öğrenci. En küçüğü üçe gidiyor.
İlkokul üçe gidiyor.
Evet.
Diğerleri siz kaça gidiyorsunuz? Ha?
Liseye gidiyorlar.
Maşallah.
En büyük sensin galiba.
En büyük benim ha.
Hı hı. E, peki geceleri mi çalışıyorsunuz?
Okuldan sonra.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Kağıt topluyoruz. Kağıt toplayıp satıyoruz sonra.
Hı hı.
İşte geçimimizi sağlıyoruz onunla biz de.
Allah Allah.
Peki kaç lira kazanıyorsunuz?
İşte günde
Günlük ne kadar?
Valla günlük
günde değil de ne kadar topladıksak bir gün satıyoruz işte. Ne kadar tutsa yüz milyon.
Ne kadar? Şimdiye kadar altı ayda ne kadar topladınız? Ne kadar sattınız?
Altı zaten arabamız yoktu, çıkamıyorduk. Sağ
Hı.
işte buraya geldiğimizden beri biraz topluyoruz.
olsun amcam bir araba verdi. Bu bir aydır çıkıyoruz işte.
Hı.
Bir aydan beri elli lira ancak elimize geçti.
Ayda mı?
Hı hı.
Allah Allah. beş milyon on milyon. E peki nasıl denkleştirdiniz?
Valla işte bilmiyorum, Allah yardım ediyor. Hele e, bunun okulu birkaç defa bize yardım etti liseye gidenlere. E, bir de ha, kaymakamlık da bunun eğitimi için bir defa bize üç yüz lira verdi. Bir defa da çocukların eğitimi için bana para verdi. İşte kiradır, sudur, elektriği onunla geçiriyordum. Valla yemeği de gıdayı da işte belediye veriyordu. İyi kötü Geçiniyorduk.
Peki eşiniz niye gelmedi?
Eşim gelecek de eşim orada biraz e, sorun var. Onu halledip gelecek. Orada sigortası var diye eşim de bırakıp gelse binada kimse yok. He, orada çalışıyordu depremden önce. Binada kimse e, olmadığı için birkaç ev var. E, onun oradaki aldığı da ona yetmiyor. He, orada yetmiyor.
Hmm.
O ancak orada kendine bakabiliyor. İşte çıkışını verecekler, o da gelecek.
Hmm.
Hı hı, daire kalmamış.
Değil mi?
İşte depremde dolayı kimse binada yok. Birkaç tane ev var, doktorlar falan var.
Hı hı.
Onlar mecbur olduğu için oradalar. E onlar da verdiği parayı ona yetmiyor. Yemesine, içmesine ona yetmiyor. E mecburen o da bugünlerde yani hemen hemen çok çok bir ay falan kalırsa o da çıkışını yapıp gelecek. Çünkü yönetici orada değil. Yönetici başka şehirde. Yönetici bekliyor işte.
Sizin e, kayınbiraderleriniz buradalar herhalde. Siz onların yanına mı geldiniz?
Evet, benim kardeşim ben bizden iki hafta önce gelmişler.
Hı.
İşte biz onların yanına geldik. İşte onun için de çocukların eğitimi için başka yere gitseydik belki eğitim o kadar iyi olamazdı. Yani Adana'da akrabam vardı. Ailem çok var orada. kırk elli tane evden fazla. Oranın eğitimi iyi olmadığı için oraya tercih etmedim. Buraya tercih ettim çocuğun eğitimi için. Biz çocuklar için çabalıyoruz. Eğer çocuklar kötü yola düşecekse biz niye çabalıyoruz? Biz onları hayırlı bir evlat yetiştirmek için elimizden geleni yapacağız inşallah.
Hem okuyorsun hem çalışıyorsun. Çok zor bir şey tabii ki. Gündüz okula gidiyorsun, değil mi?
İnsan çok kötü yoruluyor okula gidince, zaten bir şey yapamıyordur. Bu aralar üçüncü sınavlar, orta sınavlar çok. Her gün her gün sınav yapıyoruz.
Evet.
İnsan zorlanıyor.
Çalışabiliyor musunuz peki? Yani
Valla okuldan önce saat on ikiden önce okula gidiyoruz. Öğlen sabah çalışabiliyoruz ancak. Ondan önce de zaten
peki kaç kişi çıkıyorsunuz?
ben üçümüz. Üçüm bir zaten.
Bir de şimdi bilmedikleri bir yer.
Allah korusun.
Yani hani yeni geldiniz Ankara'ya da.
İşte zaten şu aşağı inip Kıbrıs Caddesi'nden gidiyoruz. Başka gittiğimiz yer yok.
Başka yerlere de gitmeyin, oldu mu?
Hı hı. Kayboluruz falan diye.
E, kaybolmanın ötesinde başka türlü kötü insanların e, emellerine de şey yapabilirsiniz yani.
Öyle de var.
Allah korusun, Allah muhafaza. Onun için e, uzaklaşmayın yani. Evin çevresinden uzaklaşmayın.
Önce de araba yoktu. Sonra da araba elimize geçti. E, Hurdacı çok. Mesela, mesela sen e, iki adım gidiyorsun, bir kişi var. E, çocuklar gidiyor yarım araba getiriyor ya da bir iki torba çıkıyor, küçük torbalar günlük.
Ama bu caddede toplayan çoktu değil mi? Tabii bu.
Evet çoktur.
Başka bir yere de gidemiyorlar.
Valla içki şişeleri çocuk topluyor satıyor ama boğazından da kolay kolay geçmiyor, mecburuz.
Yaşanmış.
<laughs> Ne yapalım?
Ha.
Evet.
Gerçekten de boğazımdan geçmiyor.
Değil mi? Kesinlikle, evet.
Ama mecburum.
Çok, e, çünkü çok helal.
Evet.
Satıyoruz
Evet.
Çok zor kazanılıyor.
ama yani kokusu bile bizi e, çocuğun e, pantolonu o gün demişti, pantolonu hemen çıkartıyordu, pantolonum haram oldu anne.
Değil mi? Peki siz artık Ankara'da mı kalacaksınız?
Vallahi e, oraya da gitsek kalacak yerimiz yok.
En çalışkanınız hangisi? Hanginiz? Sen mi? Bakayım, aferin.
İsmin ne?
Adem.
Adem. Seviyorsun galiba çalışmayı, okulda iyi.
En çok sevdiğin ders hangisi?
Sayısal.
Sayısal. Maşallah, inşallah. İnşallah bakalım.
Neler yapmak istiyorsun ileride?
İşte mimar olmak istiyorum da.
Bu değil mi zaten hayatın manası? Birlikte göğüs germek acılara, taşın altına hep birlikte elimizi sokmak. Bu çaba değil mi bizi biz yapan aslında? Bir imdada koşuşumuz, bir el uzatmak en zor anlarda. Bugün hüzünlerin yerinde neşe ve heyecan var. İyi ki tanımışız sizi. Mücadelelerine bir nebze katkımız olduysa ne mutlu bizlere. Bambaşka bir yaşam öyküsüne doğru yol alıyoruz. Yılmadan, yorulmadan, güzel niyetler taşıyarak içimizde. Hem anne hem baba olmak çocuklarına. Yapayalnız mücadele etmek hayatta. Leyla Hanım tam da böyle devam ediyor yaşamına. Kimsesiz, çaresiz. Eş yok, iş yok, aş yok. Dayak yemiş, kovulmuş. Bir yerinden tutunmaya çalışıyor hayata, sadece çocukları için. Gelin bu acı hikayeyi Leyla Hanım'dan dinleyelim.
Kendisi nerede yaşıyor?
Yozgat'ta.
Tek başına mı?
Annesi var orada.
Annesiyle. Peki çocukları ne yapıyor diye bakmıyor mu?
Yok ya, çocuk zaten düşünseydi sürekli biz burada kağıt da var, avukatın verdiği kağıt, yani şiddet uygulamazdı.
Ha. Çocukları da mı dövüyordu?
Bana da çocuklar o kadar fazla değil de beni çok döverdi.
Niye dövüyordu?
Yani her şeyde bir sorun çıkardı, çıkardırdı.
Allah Allah.
Öyle işte.
Şimdi peki çocuklardan hiç çalışan var mı?
Çalışan yok, büyük oğlan çalışmıyor işte.
Kaç yaşında?
on dokuz yaşında, onun küçükleri kız.
Niye çalışmıyor büyük oğlum?
Ya çocuğun psikolojisi bozuldu işte.
Ha.
O ayrılma sebebiyle sürekli onun yanında çok döverdi beni küçükken.
Ha. Ha.
Onun için geldiğimiz sene mobilyaya verdik, çalıştı orada.
Ha.
Sonra babaannesi hastalandı, oraya gitti demiş, çocuğu doldurmuşlar, yerlemişler. Sen burada demiş çalışırsan onlar orada geçinir, buraya falan dönmez. Hala dönmemi bekliyor. Aa ben gitmiyorum, gitmek istemiyorum.
Ha. Köye dönmeni bekliyorlar.
Hı hı. Hı.
Peki e, şey ablaları evde onlar baksa siz çalışsanız?
Ablalar okuyor ya. Kim öğlenci, kimi sabahçı.
Okumuyor dediniz. Ha, biri okumuyor dediniz.
Biri daha yeni işte lise birden şey yaptı. Bıraktı lise biri.
Diğerleri ne kaça gidiyor?
Şimdi okuyan ortaokul son okuyor Tuğba.
Hı.
Onun küçüğü Hatice üçe gidiyor.
Hı.
Onun küçüğü de ikiye gidiyor.
Ha. Yani üniversiteye, liseye giden yok yani.
Üç tane okuyan var. Lise, lise birden bıraktı işte büyük kız.
Hmm. Bu eve kaç lira kira veriyorsunuz?
yüz elli.
Yıkılmak üzere olan bir ev değil mi?
Hı hı. Arada temizliğe gidiyorum işte. Cumartesi, pazar günleri tanıdığım bir kadın var.
Ha.
O binada beş yere gidiyorum.
Ha.
Artık yani ne bileyim ben şey yapmıyorlar.
Ne yapmıyorlar?
Yani almıyorlar artık.
Hı.
Çok az veriyorlar.
Çağırmıyorlar.
Kaç lira veriyorlar?
kırk milyon falan veriyorlar.
Aa.
O da çok az.
Bütün gün mü gidiyorsun yoksa bir saatlik mi gidiyorsun?
Hayır canım, mesela sabah sekizden akşam altı yediye kadar sürüyor.
Ha, bu çevrede gidiyorsun değil mi?
Temizlik kolejin orada evet.
Ha. Peki sana iş bulsak çalışır mısın?
Ben
Çalışırım, niye çalışmam?
Ama çocuğuna bakacak mı kızım?
Ya bilmiyorum işte, benim büyüğüm yani ablam var, ona sormayınca olmaz.
Bir yerde temiz, bir temizlik şirketinden bir yere seni e, sağa sola araştıralım, bir sigortası
Mecburen çalışacak. Çok sigortası olur.
Hı.
olan bir iş bulalım.
Bence de
İyi olur.
tabii hem sağlık güvenceniz olur.
Yani böyle olmaz.
çocukların sağlık güvencesi olur, bir şey olur
Evet.
Yani olmaz böyle.
yani.
Evet.
Sen niye çalışmıyorsun oğlum?
Ben çalışıyordum işte, babaannem rahatsızlanınca Yozgat'a
Ne? Rahatsızlandın mı?
sonra çalışmadım, çıktım.
Çalışsaydın ama sen.
Yok.
Çok iyi olurdu.
Hı?
Niye çalışmıyorsun yavrum? Ha?
Ne yapayım?
Çalışamıyor musun?
Yok ya artık.
Hı?
Başka işte de çalışamam yani. Bir iş vardı, onu da kanepene tamir ediyordum.
Hı.
Ona da adam yer almayınca bir daha da işe girmedim ya.
Ya çocuğun psikolojisi bozuk. İki sene kendini eve kapattı, çıkmadı. Yani bu aralar çıkmaya başladı.
Hı.
Ve dışarı çıkmıyordu.
Aslında bir doktor ayarlamak lazım.
Hı? Dışarı hiç çıkmıyordu.
Hmm. Onu bir nota bir yazabilir misiniz? Bir doktor doktora yollamak lazım.
Yine öyle anladığın işten bulunsa sitelerde.
Leyla Hanım'ın o umutsuz gözlerine biraz sevinç bıraktık. Dertleştik, sıkıntılarına çözüm aradık. O gece Leyla Hanım ve çocuklarına umut olabildiysek ne mutlu bize. Yine hüzünlü bir hikaye. Acılar yine tanıdık. Bu defa bizi etkileyen dimdik bir yürek. Yuvasına kol kanat, evlatları için ayakta kalan bir anne. Özgül Hanım iyi geceler.
Peki.
Geç saatte sizi rahatsız ettik.
Estağfurullah.
Ee, biz ev ziyaretleri yapıyoruz. Bu mübarek gecenin e, yüzü suyu hürmetine de.
Saat on ikiye çeyrek var.
Evet, on ikiye çeyrek var şimdi saatte. Biraz geç oldu ama çok görmek istedik sizi Muhtar Bey aracılığıyla.
Biraz değil, çok geç.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Öğrenirim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, Allah'a şükür iyi olmaya çalışıyoruz.
Allah iyilik versin. Ee, çok yakın bir zamanda eşinizi kaybetmişsiniz.
Hı hı.
Ee, acısı çok taze.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Geride, geride kalanlara sabır versin inşallah.
Sağ olun.
İki tane de çocuğunuz var.
Hı hı. Bir oğlum bir kızım var.
Evet.
Kızım on yaşında, oğlum altı yaşında.
Hı hı, o da uyumuş zaten burada.
Uyudu.
Ee, okuyorlar ikisi de.
Kızım üçüncü sınıfa gidiyor, oğlum ana sınıfında.
Hı hı. Evet. Ve kayınvalideniz de sizinle beraber gitmiyormuş. Diğer e, çocukları da çağırıyorlarmış ama sizi seviyor herhalde.
Yok, gitmiyor bizimle. Evet, çok sever.
Anlaşıyorsunuz.
<laughs> Sever, anlaşırız ya.
Ne güzel.
Anne kız gibiyiz.
Herhalde şey, anne kız iyi bakıyor.
Evet.
Yani elimden geleni yapıyorum yani.
İyi, iyi şey, gönlünü alıyorsa. İşte ne güzel.
Yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Memnun musun gelininden?
Allah işini rast getirsin.
Amin, amin.
Ee, nasıl geçiniyorsunuz Özgül Hanım? Bu ev kira mı?
Evimiz kira.
Hı hı.
Temizliğe gidiyorum. Bina var. Kapı dışarıdan binalara bakıyorum.
Hı hı.
Maaş bağlandı.
Evet.
Biraz ondan alıyoruz. Öyle böyle derken geçip gidiyor.
Evet. Nasıl geçiyor peki günleriniz?
Bayağı bir koşuşturmaca. <laughs> Çocuklar okula getir götür.
Evet.
Evde iş yapıyorum. Dışarı temizliğe gidiyorum. Binalara bakıyorum. Temizliğine bakıyorum.
Kaç lira alıyorsun bir binada?
altmış beş aldığımda var. seksen aldığımda var. Bina başı.
Kaç bina bakıyorsun?
beş tane binam var.
Aa, aferin. Beş binaya bakıyorsun. İyi.
Evet.
Temizlikleri, çöpleri.
İyi. Temizliğine hem de çöpüne bakıyorsun değil mi?
Hı hı, hı hı.
Yetiştirebiliyor musun peki?
Haftada bir temizliği oluyor.
Hı.
İki günde çöpleri oluyor. İki günde bir alıyorum.
Hı.
Her gün değil.
Ama ne güzel maşallah. Yani siz kendinizi bırakmamışsınız.
Yok. İki tane yavrum var. Bırakamam yani.
Değil mi? Evet.
O benim şeyim değil.
Allah böyle devam edin.
Ne inşallah.
Allah güç kuvvet versin.
Ne güzel. Sağlık versin de.
Evet.
Amin, amin.
Aferin sana.
<laughs>
Vallahi.
Kesinlikle bravo gerçekten.
Vallahi ya.
İsteyince, daha doğrusu çalışmak isteyince.
Bir de bu semtte, semt de müsait de onun için. Yani bir de o var.
Çok iyi insanlar yani.
Oturmuş bir semt.
Evet, çok,
Sahip çıkmış yere.
Ankara'nın en güzel, en iyi semtlerinden biri.
evet. Sevdiler beni. Bağırlarına bastılar. Allah razı olsun hepsinden.
Ne kadar.
Muhtarımdan. Hepsinden bin kere razı olsun. Yani evlatları gibi sahip çıktılar bana.
Komşuların
O yüzden ben ayaktayım zaten. Başka türlü olamazdım ki.
ya ne güzel.
Çok şükür Allah'ım bugün gününe yani.
Peki eşiniz hayattayken de çalışıyor muydunuz yoksa evde miydiniz?
Bir iki sene çalışmadım. Sonra çalışmaya başladım. Yalan yok. O da devamlı işte çalışamadı. Kalp hastasıydı.
Destek oldun değil mi?
Siz hep desteklediniz yani.
Destek oldum yani. Hep destektim, evet. Olmak zorundasın çünkü bir yuvam var.
Evet.
Böyle gördüm.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin inşallah.
Amin. Sağ olun. Ağzına sağlık.
Mekanı cennet olsun, mübarek geceler hürmetine Peygamberimize komşu olsun inşallah.
Sağ olun. İnşallah teşekkür ederim.
İnşallah.
Biz de sizi görmek istedik, ziyaret etmek istedik.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
E, dertlerinizi paylaşmak istedik.
Memnun oldum. <laughs> Teşekkür ederim.
Vakıf olarak e, maddi manevi destek olmak istedik daha doğrusu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Allah.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz de çok memnun olduk.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ve dirayetli insanları görünce e, başlarına gelen çok ağır gerçekten e, acılar ama her şeye rağmen yaşam dolu, gözlerinin içi gülüyor maşallah.
İki tane yavrun olunca mecbursun.
Evet, değil mi? Hı hı.
Onları büyütmek zorundasın. Topluma kazandırmak zorundasın. Giden, hı, giden çünkü bayağı bir sorumluluk bıraktı yani.
Annenin gücü hemen <laughs> devreye girmiş burada.
Anneyi bıraktı, çocukları bıraktı. O yüzden de ayakta durmak zorundayız.
Allah güç kuvvet versin size.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
İnşallah iyiler yanınızda olsun zaten öyleler.
İnşallah, çok şükür Allah'ıma.
Onlar artsın inşallah.
Çok şükür Allah'ıma. Hep iyilerle oldum.
Semt çok önemli.
<laughs> Evet.
İnan ki böyle semt namusunla yaşayabileceğin, evet.
Bunalıma da sokabilir.
Evet. Evet.
Bir de bak yardımsever insanlar.
Çok.
İşte bir de eğitim çok önemli. Eğitimli bir bölge biliyor musunuz? O eğitimde, değil mi?
Evet. Evet.
İnsanlar kol kanat geriyorlar işte.
Ya ihtiyarı evladı gibi gördü.
Ya
Yani erkeği bacısı gibi gördü. Yani ben size böyle diyeyim. Yani gece onda da çıksam, on birde de çıksam İbrahim abim de bilir. Çok şükür Allah'a.
ne güzel.
Hiçbir zarar görmedim. Yani beş sene bitti burada. altıncı seneye girecek. Çok şükür inşallah hep böyle gider.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Niyetiniz iyi olunca iyi insanlarla karşılaşırsınız. Allah öyle karşılaştırıyor.
Evet. Evet. Evet.
Kötü olursa kötülerle karşılaşırsın. Bu böyle.
Evet.
Onun için e, iyi niyetin sen e, mükafatını görüyorsun burada. O yüzden evet.
Çok şükür Allah'a. Evet.
Allah Allah bir yerden böyle imtihan ediyor ama bir yerden de veriyor, değil mi?
Çok şükür.
Evet.
Yani tamamen hani yıkmıyor.
Evet.
Bir tarafı sağlam kalıyor Allah'a çok şükür.
Çok şükür.
Bugünkü güne çok şükür.
Peki sizin aileniz destek oluyor mu size?
Oluyorlar çok şükür. Onlar da babam memur. Kardeşlerim geliyor gidiyor. Ellerinden geleni yapıyorlar.
Sosyal Hizmetler Eğitim ve Yardım Vakfı Onursal Başkanı Nevin Gökçek'le birlikte evden ayrılıyoruz. Dinlediğimiz bütün hikayelerin ardından hepimizin içi buruk. Şimdi vakit dertlerine ortak olma, acılarını paylaşma vakti. Gelin zor durumdaki ailelere hep birlikte elimizi uzatalım. Nevin Hanım, siz peki resim yapsaydınız ne resmi yapardınız?
Ben, ben doğaya aşığım. Herhalde e, doğadan kesitler alırdım. İnsanları da çok seviyorum. E, şurada bir hüzünlü bir bayan resmi gördüm. E, ondan da çok etkileniyorum. Bir de tarihi eserlerden çok etkileniyorum. Mesela kaleden arkadaşımız bir örnek yapmış. Bu evler, bu evleri kimler yaptı, kimler yaşadı, kimler mutlu oldu, kimler mutsuz oldu. Hep baktığımda onu düşünüyorum. Ee, ve çok güzel e, yansıtmış, eline sağlık. Çok güzel, teşekkür ederiz.
Fotoğraf çalışmalarınız da var. Onlar da galiba daha fazla doğayla ilgili.
Ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Ee,
Özellikle güneşin doğuşunu ve batışını e, izliyorum. Bulutları çekmeyi çok seviyorum. E, çekerken bulutlarla konuşuyorum. Resmen konuşuyorum. Deniz dalgalarını e, çekmeyi çok seviyorum. O dalgalarda da çok şey buluyorum. E, velhasıl kelam Allah'ın yarattığı her şeyi, her güzelliği çekmek bana çok büyük bir zevk veriyor. Ama bunu tabii ileri safhaya taşımak gerekir diye düşünüyorum. O biraz benim beceriksizliğim. <laughs> Onun için resim öğretmenlerimizden ders almamız lazım. <laughs> Çok güzel olmuş.
İstanbul'u çok seviyorum. Bambaşka bir dünya. Yine dikili taş ve İstanbul dokusu.
Bir karma yaptınız herhalde.
Evet, evet. Kaktüs çok sevdiğim bir bitki gene.
Çok güzel.
Eee, doku dokuyu da çok seviyorum.
Çok güzel. El... Çok güzel olmuş. İçinde balıklarınız da böyle gizli saklanmış oraya.
Balık da var. Evet. Evet, evet.
Kutluyorum sizi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok farklı bir çalışma yapmışsınız Gülay Hanım. Ee, biraz anlatır mısınız tekniğini bize?
Teşekkür ederim. Ee, posterlerle çalışıyoruz. on iki tane resim kullanıyoruz. Ee, top ütüyle boyutlandırıp, şekillendirip silikon ve çöp şiş yerleştiriyoruz arasına. Üzerine gerekirse de kaligrafik kalemiyle ufak e, şekiller veriyoruz.
Çok güzel. Sosyal Hizmetler Eğitim ve Yardım Vakfı ile Türkiye Gönüllü Eğitimciler Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği Uluslararası Öğrenci Buluşması birbirinden farklı etkinliklere sahne oldu. Bu anlamlı gecede Türkiye Gönüllü Eğitimciler Derneği, Sosyal Hizmetler Eğitim ve Yardım Vakfı Onursal Başkanı Nevin Gökçe, yılın hayırsever annesi plaketini verdi.
Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu akşam çok güzel bir gün. Bir güzel günde güzel insanlarla birlikteyiz. Kandilimiz mübarek olsun. Allah Ramazan'a eriştirsin hep birlikte diyorum. Dualarımız makbul olsun. Kabul olunanlardan olalım inşallah. İnşallah birbirimize her türlü desteği, Vermeye razıyız. Sizler burada bizler, bizlerin misafirlerisiniz, başımızın tacısınız. Eğitim Gönüllüler Derneği'ndeki arkadaşlarımıza özellikle İbrahim Bey'e çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah onların gayretlerinden razı olsun. İnşallah öbür dünyada onları cennetle ödüllendirsin diyorum. Bunlar çok güzel şeyler. Birisinin elinden tutmak, ne olursa olsun birisinin elinden tutup dua almak, dua etmek kadar güzel hiç hayatta hiç güzel bir şey yok. Allah bizi dua alanlardan ve dua edenlerden eylesin diyorum. Sizler iyi ki varsınız. İyi ki gönül dostları var. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Gününüz hayırlı olsun.
Qarankeeni baabi'iyo naga dhigay qaxooti baxo quursadaan adduunyadaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Calankeena dahabka iyo ciideenna dawgaaye, inaan diriir ku aafayno isdilaama dowgaaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbatiina taagdarane taageera weligiine. Maalintaan kurbada.